Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün son dakika bir transfer gelişmesi var. Buna değinmek istiyorum arkadaşlar. Bizim istediğimiz transfer girişiminde bulunduğumuz bir oyuncuyu maalesef beşiktaş kaptı ve kadrosuna kattı. İkinci bir e, transfer çalımı oldu Beşiktaş'tan Galatasaray'ımıza. Altınordu'da oynayan Hüseyin Atakan Üner'i Galatasaray'ımız daha önce gündemine almıştı. Ben de dokuz Ağustos'ta bunun videosunu yapmıştım. Galatasaray'ımızın ilgilendiğini ve Hüseyin Atakan Üner hakkında bir analiz yapmıştım. Bunu aktarmıştım. Kanalımda bulabilirsiniz bunu. Galatasaray'ımız ciddi bir şekilde ilgileniyordu bununla ama Beşiktaş'ta da bugünkü yaptığı hamleyle bu oyuncuyu kadrosuna kattı ve bir bonservis bedeli ödeyerek Hüseyin Atakan Üner'i kadrosuna kattı beşiktaş. Maalesef bir transfer çalımı yedik. Mensah'tan sonra ikinci bir vaka oldu. Ee, bu yönetimin artık bir an önce uyanması lazım. Artık yeter bence. Sürekli bizim istediğimiz bir oyuncu fenerbahçe bir yandan beşiktaş kapıyor. Biz kime el uzatsak e, başka bir takım e, devreye girip transferi gerçekleştiriyor. Bence bu yönetimin oturup bir toplantı yapması gerekiyor. Biz neyi nerede yanlış yapıyoruz? E, el attığımız oyuncuları neden alamıyoruz? E, oturup bir düşünmesi gerekiyor. Yani burada e, artık taraftarlar da artık e, bu duruma dayanamıyor. Fatih Terim, e, ya onu düşünemiyorum. İstediği oyuncuları başka takımdan alması ne kadar hoş, ne kadar doğru bir şey. E, yirmi bir yaşında Atakan Üner genç e, bir oyuncu, gelecek vaat eden bir oyuncu. E, gerçekten beğendiğim bir oyuncu. Analizini de yapmıştım ben size zaten arkadaşlar. Her iki kanatta oynayabilen süratli bir oyuncu. E, sürpriz şutlar çıkartabilen bir oyuncu. Gelişime açık bir oyuncu. E, ben Beşiktaş'ta bu yıl olmasa bile önümüzdeki yıllarda adından söz ettirebileceğini düşünüyorum bu oyuncunun. Yani yönetimin e, bir an önce uyanması lazım. Sürekli el attığı oyuncuları başka kulüpler satın alıyor. E, Jakub Moder, Kamil Jozwiak'la ilgili de sıkıntılar var arkadaşlar. E, tabii bunlara şimdi değineceğim. E, bunlara değinmeden önce abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. E, Kamil Jozwiak ve e, Jakub Moder'le ilgili sürekli sorular geliyor arkadaşlar. Şöyle, Jakub Moder'de Galatasaray'ımız oyuncuyla anlaştı. Kulübüyle de ufak tefek pürüzler kalmıştı. Ta ki e, Alman kulübü Leipzig ve İtalya'dan iki kulüp araya girene kadar. Leipzig peşin parayla geldi. yedi buçuk milyon, sekiz milyon euroya yakın bir e, nakit para vereceğini söyledi Lech Poznan'a. Lech, Lech Poznan da geri adım attı bizden. Şu anda Alman ekibi devreye girdiği için Jakub Moder transferi çok zora girdi arkadaşlar. Yani e, haftalardır uğraşıyoruz bu transferle.
Lech Poznan altı milyon euro istiyor. Biz beş milyon euro veriyoruz satın alma opsiyonu. Ya arada bir milyon euro fark var. Ya bir sponsor bulabilirsin. Sen koskoca Galatasaray'sın. Bir sponsor bulabilirsin. Ya en kötü beş buçuk milyon euroya anlaş. Yani bir sponsor bul veya bir bonus maddesi koydur. Yani bir şekilde bunu halletmen lazım. Yani bu yönetimin bir an önce güzel bir sportif direktör bulması lazım. Şu an Abdurrahman Albayrak'ta olacak bir şey değil bu. Çözemiyorsunuz. Yani e, kusura bakmayın, eleştirmek zorunda kalıyoruz sizi. Ama çözemiyorsunuz. Transferleri çözemiyorsunuz. Jakub Moder'i Leipzig'e kaptırırsan ne yapacaksın? Kimi alacaksın? Yine gideceksin. Bir takımın kapısını çalacaksın. Tık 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 ben geldim. E yine sil baştan. Yine sil baştan. Yine sil baştan derken transfer sezonunun son gününe son gününe geleceğiz. Aa bak, transferin bitmese bir saat kala biz transfer yaptık. Ne oldu? An, oyuncunun antrenmanı yok. Antrenmansız getireceksin, koyacaksın sahaya. Lemina vakası, Seri vakası, Falcao vakası olacak tekrar bize. Yani artık uyanın lütfen. E, Kamil Jozwiak'ta da devreye giren takımlar var arkadaşlar. Ya sadece Jakub Moder için bahsetmiyorum. Kamil Jozwiak'la ilgili de birkaç kulüp devrede şu anda. Biz bu iki futbolcuyla anlaştık. Kamil Jozwiak'ın da satın alma opsiyonu üç buçuk milyon euroya anlaştık. Jakub Moder'de sadece fark bir milyon euroydu. Yani bir an önce el attığın, transfer etmek istediğin oyuncu transfer etmelisin. Bu kadar cimri davranmanıza gerek yok. Yani tamam, Galatasaray'ın parasını geçmişteki yönetimlerdeki gibi boşa harcamak istemiyorsunuz ama e, sen Atakan Üner'i alamıyor musun? O kadar mı paran yok? Kamil Jozwiak alacak kadar paran yok mu? Veya Jakub Moder alacak kadar paran yoksa o zaman sen Galatasaray'ı yönetemezsin. O zaman Galatasaray batmış demek ki. Demek ki Galatasaray e, şampiyonluğa değil de o zaman diyeceksin ki çıkacaksın. Arkadaşım biz şampiyonluğa oynamak istemiyoruz. Takımı gençleştireceğiz. Bir iki sene böyle e, UEFA Avrupa Ligi'ne oynamış bir takım kuracağız. Ve maddi olarak kendimizi düzelteceğiz. Biz para harcamayacağız. Biz cimri davranacağız de amenna. Bizim de sizden bir beklentimiz olmasın. Taraftarın da sizden bir beklentisi olmasın. Kimse de üzülmesin. Biz de üzülüyoruz. Taraftar da üzülüyor. Yani Galatasaray'ı seven herkes maalesef burada üzülen taraf oluyor. Bekleyin, sabırlı olun diyorsunuz ama biz bekledikçe, o transferler bekledikçe, başka kulüpler devreye girdikçe işte bir Mert Hakan vakası olabiliyor maalesef. İşte Atakan Üner vakası olabiliyor maalesef. Bir Mensah vakası olabiliyor maalesef arkadaşlar. Ee, yani Atakan'ı kaptırmak kötü oldu tabii ki. Genç bir oyuncu gelecek vaat ediyordu. Ee, Ahmet Nur Çelebi'nin bir e, açıklamasını bugün okudum arkadaşlar. Diyor ki Galatasaray taraftarına, Galatasaray taraftarı lütfen saygılı olsun diye bir e, açıklama yapmış. Sayın Ahmet Nur Çelebi, Nur Çebi, saygıyı bizden değil, önce kendine saygı duyman lazım.
Sen Mensah transferini saat on dokuz sıfır beşte açıklayıp üstüne Galatasaray'a laf atarsan hiçbir Galatasaray taraftardan saygı bekleyemezsin. Böyle bir hakkın yok. O yüzden sen bizden saygıyı bekleyecek son insansın. Eğer bir kulübün başkanıysan, bir Beşiktaş kulübünün başkanıysan saygıyı hak edecek bir kişi olman gerekirken sen şu anda saygıyı hak etmiyorsun ki Beşiktaşlılardan saygıyı hak etmiş olabilirsin ama diğer kulüplerden ben saygıyı hak ettiğini düşünmüyorum. Yaptığın Mensah transferine sanki bir Ronaldo almış gibi bir havalara girdin. Atakan Üner'i aldın. Bunu bakalım ne zaman açıklayacaksın? Saat kaça açıklayacaksın? Bakalım laf atacak mısın bize? Önce dönüp kendine bakman lazım. Ondan sonra bizlere laf etmen lazım. O yüzden senin Galatasaray'da taraftarlara laf etmeye hakkın yok. Buradan da söylüyorum. İnşallah sen izlersin veya bu videoyu sana biri gösterir. Ben sana saygı duymuyorum maalesef. Evet, James Rodriguez'den ben bahsediyorum birkaç gündür arkadaşlar. Ee, birçoğunuz inanmıyor ama e, bu birkaç güne böyle netleşecek ve ortaya çıkacak arkadaşlar. Kolombiya basını şu an çalkalanıyor. James Rodriguez'e Falcao'nun kulübünden teklif var ve Falcao James Rodriguez'de aynı takımda oynayacak diye başlıklar atılmaya başlandı ve Kolombiya basını şu anda çalkalanıyor arkadaşlar. Siz bana inanmıyorsunuz ama dünya şu anda çalkalanıyor. İspanya basını şu an çalkalanıyor. İspanya'daki başlıklar James Rodriguez'in Galatasaray'a gideceğini yazıyor veya Galatasaray'ın ilgilendiğini yazan gazeteler var. Kolombiya basını daha net ifadeler atmış ama tabii o kadar net ifade yok şu anda. Galatasaray'ımızın ilgisi var ama resmi bir teklif yok. Ama Kolombiya basını biraz daha olayı abartmış. Galatasaray resmi teklif yaptı. İşte James Rodriguez Falcao'yla aynı takımda oynayacak tarzı başlık atılmış ama böyle bir net resmi bir şey yok. Biz bunu söyleyelim ama ilgi var. Takipte kalırsanız James Rodriguez ile ilgili son dakika haberleri de vermiş olurum size arkadaşlar. Ee, bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Ee, katıl butonu kanalımda aktif oldu arkadaşlar. Katıl butonuna tıklayarak e, benim kanalıma katılabilirsiniz. Öncelikle sarı ekip var. Sarı ekipteki e, avantajlar sadece aldığınız zaman sarı e, ekip sarı avantajlardan faydalanabilirsiniz. Kırmızı ekip alırsanız hem sarı ekipteki avantajlardan hem kırmızı ekipteki avantajlardan faydalanabilirsiniz. Eğer üçüncü grubu yani sarı kırmızı ekibi alırsanız her üçünden faydalanabilirsiniz ve aynı zamanda sarı kırmızı ekibi alan da benimle canlı yayında görüntülü e, fikirlerini sunabilecek. Çok güzel bir şey bence. E, en azından canlı yayınlarımda sizlerin de fikirlerini almış olurum.
E, her akşam saat yirmi üç sıfır sıfırda Spor Gecesi adlı programda karşınızda olmaya çalışıyorum. Kendi kanalımda canlı yayın yapmaya çalışıyorum. Sizleri e, saat yirmi üç sıfır sıfırda her akşam bekliyorum. Sorularınız hazır olsun. Elimden geldiğince sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. E, kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.